İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle tavada lavaş ekmeği yapacağız arkadaşlar. Öncelikle 5 su bardağı unumuz var. 2 bardak daha var. Gerekirse ekleyeceğim ve size söyleyeceğim. Bir yemek kaşığı kuru mayamız var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Ben zeytinyağı kullandım. 3 bardak da ılık suyumuz var arkadaşlar. Başlıyoruz. Öncelikle mayamızı derin bir kabımızın içine alıyoruz. Toz şekerimizi ekliyoruz. Mayamız aktif olsun diye biraz suyumuzdan ekliyoruz. Bir iki dakika mayamızı erittikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Mayamız aktif hale geldi. 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledik. Unumuzdan azar azar ekliyoruz. Burada 5 bardak var. Bir bardak suyumuzu ekledik. Diğer suyumuzu da ekliyoruz. Unumuzu ekliyorum. Kalan suyumuzu da ekliyoruz. Şu an 5 bardak unumuz var. Tekrar 6. bardağı da ekliyorum. 3 su bardağın hepsini ekledim. 7. bardağımızın unumuzun yarısını ekliyorum. Katı bir hamur olmasını istemiyorum.
Tekrar ekliyorum. Toplam 7 bardak un ekledim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. 7 bardak un gitti. Mayalanması için 40-45 dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Tavada lavaş ekmek yapacağız. Bazıları bazlama diyor ama gerçeği lavaş. Hamurumuzu biraz unlayıp yoğuracağız. Küçük küçük bezeler halinde açacağız. Küçük küçük bezeler yapacağız. Lavaşlarımızı açıyoruz arkadaşlar. İlk lavaşımızı açtık arkadaşlar. Ocağımızın altını açtık. Pişireceğiz. Arkadaşlar lavaşlarımız pişti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler arkadaşlar.